Merhabalar, Tadımız Tuzumuz kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika incirli ve üzümlü pofuduk pofuduk kekler yapacağız. Nefis oldular. Bunun için karıştırma kabımıza beş tane yumurtamızı kıralım. bir su bardağı şekeri ekleyelim ve güzelce mikserimizle çırpalım. Su bardağım iki yüz elli milimlik, e, su bardağıydı. Mikserimle yaklaşık bir on dakika çırptım. Yani bayağı bir çırptım. Güzelce şeker, e, şeker eriyene kadar, bakın rengi bembeyaz oldu. Böyle rengi açılana kadar güzelce çırpalım. E, kekimizin yumuşak olmasında, güzel kabarmasında etkili. Bir çay bardağı margarini erittim. Dilerseniz tereyağı ekleyebilirsiniz. Tereyağı eritebilirsiniz. Bir çay bardağı süt ekledim ve şöyle bir karıştırıyorum. Evet. Daha sonra bir su bardağı un ekledim. E, normalde ben kek yaparken un ölçmem ama sizin için ölçtüm. E, bir su bardağı un yeterli gelmedi. Bir su bardağı daha ekledim. E, bir paket kabartma tozu ekliyorum. Evet, daha sonra yeterli gelmediğini görünce tekrar bir su bardağı daha un eledim. Unu eleyerek koymanızı tavsiye ederim. Evet, kontrollü bir şekilde denedim. Bir buçuk daha az oldu. Tam, e, o yarım kalanı da ekledim ve tam, tamamıyla iki, iki su bardağı, yani yaklaşık iki yüz gram un eklemiş oldum. Şöyle bir karıştırıp baktım, çok sıvıydı. iki su bardağı un yeterli bu, e, malzeme için. E, bir çay bardağı, e, margarini erittim dedim ya arkadaşlar. Yaklaşık o da yüz gram, e, margarine tekabül ediyor. Yani iki yemek kaşığı dolusu eritmeniz yeterli olacaktır. Daha sonra, e, beş adet incirimi güzelce küp küp doğruyorum. E, bir çay bardağından bir parmak eksik de kuru üzüm, e, aldım tabağıma ve bunları güzelce yıkadım öncelikle. İncirimi de güzelce doğruyorum. İnanılmaz güzel oldular. Evi harika bir koku saldı. Yani yedikçe yedirten bir kek. E, enfes oldu. Bayılacaksınız. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Evet. Güzelce cevizlerimi doğradım. Üzümlerimle şöyle bir güzelce karıştırıyorum. Evet. Arkadaşlar, YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmanızı öneririm. Abone olduğunuzda yaptığım tarifler size bildirim olarak gelecek. Şimdi arkadaşlar ben incirlerimi ve kuru üzümlerimi iki kaşık unla, e, karıştırdım. E, bunun sebebi de, e, üzüm ve incir, e, kekimizin tabanına çöküp kalmasın diye, güzel güzel ayrı ayrı, e, kalsınlar diye, e, unladım. Bu da bir ayrı püf noktadır. Böyle üzümlü ceviz, e, incirli kek yaptığınız zaman mutlaka unla şöyle bir karıştırıp kekimize en son öyle katın. Bu esnada dilerseniz ceviz, ondan sonra limon kabuğu rendesi vesaire ne isterseniz katabilirsiniz. Tarçın, yani bütün işlem bittikten sonra. E, benim bu kalıplarım tamdı ama kızım sağ olsun oynadığı için arada bir, e, üç tanesini bulamadım.
E, daha sonra yaptıktan sonra buldum. Aslında benim kalıplar e, aynı e, belirli bir yerde durur. O kabın içinde görememişim. Pişirdikten sonra gördüm. Neyse, hayırlısı. Bu kalıplarımı şöyle bir güzelce yağladım. Normalde yağlamama bile gerek kalmıyor bu silikon kalıplar. Çok güzel çıkıyor ama e, çok kullandım. E, özelliğini kaybetmiş midir acaba diye yağladım şöyle bir. Riske atmaya gerek yok. Evet, ikişer kaşık koydum. Bolca koydum aslında. E, o kadar doldurmama gerek yoktu ama olsun. Pofuduk pofuduk güzel güzel piştiler. Güzelce dolduruyorum ve yüz seksen derecede güzelce içi pişene kadar, e, fırında tutalım. E, kürdan testi yapıp çıkartalım. Yarım saat kadar bir sürede pişmiş oluyor zaten. Evet. Fırına götürüyorum. E, bir miktar kekim kalmıştı. Onlara da, e, cupkek kalıplarına koydum. E, attım yanlarına hemen. E, harika oldu. Yapanlara, yiyenlere şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. E, beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. E, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Evet, sizlere bu kalıptan nasıl çıktığını da göstermek istiyorum. Bakın çok kolay bir şekilde çıkıyor ve çok tatlı bir görünümü var. Sıcak sıcak çıkardım. Ee, tabii ki arkadaşlar böyle kalıplarınız olmak zorunda değil. İstediğiniz, dilediğiniz bütün kalıplarda, tepside pişirebilirsiniz. Borcamda pişirebilirsiniz. Ondan sonra yuvarlak, e, kek kalıplarınızda pişirebilirsiniz. Tamamen size kalmış, her türlü kalıpta pişer bu kek arkadaşlar. Evet, tek tek çıkardım. Harika oldular. Ee, bu, e, kabım normalde, e, yağlamasam bile çok güzel bir, e, şekilde çıkardı ama bir süre sonra bunlar o yanmaz yapışmaz özelliğini maalesef kaybediyorlar. E, bıçakla kenarlarından aldım ve çıkardım ve, e, bir kısmı işte bu kalıba yapışmış. Normalde ilk aldığımda kesinlikle böyle yapışma vesaire olmuyordu arkadaşlar. Evet, bir sonraki videoda yeni tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.